Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Red Ball oynuyoruz. Ben 2 tane aşama geçtim. Üçüncüsündeyim, o yüzden 4 tane top var. Şimdi o bitip hangisi olduğunu karar vereyim. Bu arada okula gideceğim. Karne günü bugün biliyorsunuz. İnşallah hepinizin karneleri güzel olur. O yüzden okula gideceğim. Şimdi biraz hızlı yapacağım. Şimdi ne yapıyoruz? Olayımıza geçiyoruz. O P T P T K O P T P T karamela sepeti terazi lastik cimlastik. Biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Anne çorabımın ucunu dik. Son dersi simiz matematik. Matematik. Tik tik tik. Evet. Futbolu kullanıyoruz. Bakalım. Kaçıncı bölüm ya? Hoppala. Aya, ben çünkü tersin. Tamam. Ay. Bas bas futbol top. Bas basketbolum bas. En tehlikelisi bu ya. En çok bunu geçelim. Hayır.
Geçeceğim arkadaşlar. Çünkü oraya geçmezsem öleceğim. Ve iki tane canım kaldı. Allah. Topum gel. 1, 2, 3. Aya! Burayı en baştan alacağım. Orada yıldız bırakmayın. Orada yıldız bırakmanın çok büyük bir sebebi var. Selam. O patlıyor değil mi? Bilmiyormuş gibi yapıp bilen ben. Patla. Niye seni patlak yapmışlar? Bilmiyordum ki bunu böyle. Oyun bitti mi? Tamam. Bir dakika. Tekrar geldim. Hepinize selamlar. Buradan başlatayım dedim. Ben oraya geçtim arkadaşlar. Hiç gerek yok. Patla kanka. Evet. Yok değil bana. 20 yanıma. Dur dur dur. Ay. O doğru, bir anda bir sandım, nasıl bir heyecan. Bir dakika. Tamam. En baştan aldım. Evet, şimdi siz burayı da yaşamak zorundasınız. Patla patla. Bana niye mal oluyorsun? Bir canla geri geldim. Evet. En iyisi ben bu oyuna beceriksizim. Onu anladım. Bu neymiş? Buraya göstermek lazım. Şimdi Yani altın mı? Hepsi altın. Sadece paramız olmak hareketinde 33. Neyse, görüşürüz.